Guardian of Galaxies will tell Cosmo why they broke into Continuum Cortex. Or Cosmo will conjure worse psychic Golek.
Noldoist T V ekranlarına yeniden hoş geldiniz. Bugün Marvel's Guardians of the Galaxy'nin ön incelemesiyle karşınızda olacağım. Daha önce benim ön inceleme konseptini izlememiş olan sizler için ufak bir tanıtım yapacağım. Ön incelemede oyunun tamamını değil ama yüzde ellisini, neredeyse yarısını oynadığım, hatta kimi zaman yarısını bile geçtiğim ve oyunun bu kısmında, yüzde elli kısmında nelerini beğendim, nelerini beğenmedim, neler bekledim, nelerle karşılaştım, oyun nasıl gibi oyunun gidişatını da anlattığım, hikayesini spoilersız bir şekilde sizlere fikirlerimle aktardığım bir inceleme konseptini bu şekilde sizlere sunacağım. Ardından tam inceleme olduğunda, inceleme yayınladığım zaman da ön inceleme sonrası fikirlerimde bir değişiklik oldu mu? Oyun başından sonuna kadar nasıl gitti, nasıl hikayeyi bitirdi, devamı gelir mi, hayal kırıklığına yüzde elliden sonra uğradım mı gibi şeyleri de anlatıp bu şekilde Guardians of the Galaxy'yi bu sefer sonlandıracağım. Zaten daha önce böyle bir Resident Evil Village konsepti yapmıştım. Hem ön inceleme, ardından da inceleme, fikirlerim değişti mi, değişmedi mi gibi şey, hislerimi sizlerle paylaşmıştım. O halde bütün platformlar için çıkmış olan Guardians of the Galaxy'ye güzelce bir bakış yapalım. Çok dürüstçe sizlere söylemem gerekirse ben aslında Guardians of the Galaxy'ye ilk başta oldukça şüpheli yaklaşmıştım. Bunun sebebi de aslında hem yayıncısı Square Enix'in Avrupa kolu olması hem de geliştiren ekibin Eidos Montreal olması. Eidos Montreal ve Square Enix ne diye düşününce veya neden böyle bir yaklaşım yapıyorum diye sorarsanız da Marvel's Avengers'ı parmakla göstermem gerekiyor. Marvel's Avengers'ı çıktığı zaman da oynamıştım. Çok büyük hayal kırıklıkları yaşamıştım. Oyunun içeriği, hikayenin gidişatı, oynanış, karakterler vesaire derken aslında gereğinden fazla bile bir puan vermiştim Marvel's Avengers'ı kıyamadığımdan. Sonra da oyunun gidişatına güven-, güvenip de bu güvenimin kırılmasından ötürü aslında puanımı da gittikçe kafamda kırmıştım. Tabii sonra ne oldu? yirmi altı Ekim iki bin yirmi birde çıkacağı beklenilen, söylenen Guardians of the Galaxy yine aynı ekip tarafından aniden tanıtıldı ve benim kafamda şöyle bir soru işareti oluştu. Abi siz daha Marvel's Avengers'ı tamamlamadınız. Oyunun birçok eksiği var. Oyuna gelmesi gereken Spider-Man'in daha hiçbir tanıtımı dahi yok. Ama siz arka plandan bir Marvel's Guardians of the Galaxy konseptini tasarlamışsınız ve bu sefer Marvel's Avengers'ta yap- yaptığınız hatayı bunda neden yapmayasınız ki diye bir şüpheyle yaklaşmıştım. Ama Star-Lord'un karakteri olsun, Guardians of the Galaxy'nin konsepti, içeriği olsun, benim aslında Marvel evreninde sevdiğim, özellikle Star-Lord'u sevdiğimden takip ettiğim bir yapım. Öyle olunca da yine istemsizce bir şekilde Square Enix'e de bir nevi güvendiğimden Guardians of the Galaxy'ye bir şans verip kendimi bu tehlikeli suya gözüm kapalı bir şekilde attım.
Ve çok dürüst olayım, oldukça da eğleniyorum, oldukça da oyundan memnunum. Beklediğimden daha memnunum. Belki de beklentim Marvel's Avengers'tan ötürü çok daha düşüktü ama Guardians of the Galaxy gerek M C U olsun, gerek çizgi romanlar olsun, bu serinin, bu karakterlerin ruhunu, bu dünyanın ruhunu çok iyi anlamış, çok iyi oyuncuya yansıtmış, çok iyi de işlemiş bir yapım. Bu yüzden hem Montreal ekibini hem de Square Enix'i bu sefer Marvel's Avengers gibi bir vasat oyundan sonra böyle bir yapım çıkarmaları için kutluyorum ama bir nevi de oyunculara aslında bir özür borçlar. Marvel's Avengers'a güvenen, onları alıp da hayal kırıklığı yaşayan oyuncular için gerçekten bir özür borçlular. Hatta Marvel's Avengers'ı alan insanlara bir indirim kuponu vesaire bile vermeleri gerekiyor diye düşünüyorum ama çok da uzatmadan oyunu zaten toplamda bir on dört chapter'a sahip ve PowerPyx gibi birçok işte bütün trofilerin yapıldığını, rehberlerini sunan sitelere göre oyunun yaklaşık bir yirmi yirmi beş saatlik bir platinum süresi var. Platinum da ne demek? Bütün achievement'ları alıp oyunun bütün suyunu sıkmak, neredeyse bütün içeriklerine ulaşmak demek. Ben de açıkçası oyun çok uzun olmadığından, oyun kısa olduğundan bir nevi de aslında elimden geldiğince bütün trofileri yapıp platine doğru yavaş yavaş da ilerliyorum. O yüzden oyunun yedinci chapter'ına da kadar gelip yedinci chapter'da bitirdim. Yaklaşık bir yüzde elli yüzde elli beşlik kısmına geldiğimden sizlere bu ön incelemede hislerimi anlatmak istiyorum. Çünkü gerçekten Guardians of the Galaxy'ye birçok insan haklı olarak ön yargıyla yaklaşıyor olabilir. Ki baktığım zaman PlayStation birden PlayStation ikiye kadar PlayStation üçteki süper kahraman oyunlarını çok oynamadığımı söylemek istiyorum. Oynamak istiyorum aslında, bir şans vermek istiyorum. Ben aslında hem anime oyunlarına, yani anime oyunu derken işte Naruto'dur, Bleach'tir, One Piece'tir vesaire, J R P G'ler değil yani. Hem de süper kahraman oyunlarına karşı bir zaafım var. Çocukluktan beri işte Spider-Man'in oyunları olsun, X-Men Mutant Academy olsun, Batman'in oyunları olsun her zaman sevdim ve sevmeye de devam ettim. Sadece bahsettiğim gibi bu PlayStation üç zaman aralığında biraz seriden koptum. Ama çok dürüstçe söylemem gerekirse Guardians of the Galaxy çok basit bir şekilde, minimalist bir şekilde ilerlemeli bir süper kahraman oyun deneyimini sunuyor. Ve yıllardır belki de aradığımız bizim ya sürekli her oyun açık dünya oluyor. Hiç artık bir oyun ilerlemeli olmuyor. Yani eski oyun tarzı artık yok oldu gibi söylemleri aslında bakın biz geldik diyen bir oyun. Guardians of the Galaxy tamamen ilerlemeli, açık dünyaya sahip olmayan, chapter'larla yani her farklı bölümlerle hikayesini sunan ve hikayesinde de hem M C U'dan hem de çizgi romandan etkilenerek, esinlenerek, beslenerek de kendi hikayesini de oturtan ve tahminimce henüz oyunu bitirmediğim için de çok bir şey söyleyemiyorum ama Square Enix ve Eidos Montreal'in ilerideki planları da var gibi hissettiren bir oyun oldu benim için. Peki bu ne demek? Aslında oyunda hem Marvel's Avengers'ı hem Spider-Man'i hem de Infinity Stone'ları minik minik görüp minik minik tanık oluyoruz. Üstüne üstlük Guardians of the Galaxy'de sürekli bir Star Wars göndermeleri, Star Wars esprileri, Star Wars'tan içerikler var. Square Enix ve Eidos Montreal mi artık Star Wars'a kolları sıvamak, bir atılmak mı istiyor, bir göz mü kırpıyor? Merakla bekliyorum. Hem M C U'daki işte Peter Quill'in altmışlar, yetmişler, seksenler müziklerine olan tutkusunu oyun çok tatlı bir şekilde aktarıyor ki yani White Wedding'den tutun Wake Me Up Before You Go Go gibi bir sürü şarkı, Never Gonna Give You Up dahil çok tatlı bir müzik skalası var. Bu müzik skalasını istersek Peter Quill ve Guardians of the Galaxy ekibinin uzay gemisinde istediğimiz şekilde dinleyebiliyoruz. Hatta herhangi bir karşılaşma sırasında eğer takım arkadaşlarımızın morali düşüyorsa ya da bütün takımın moralini bir güçlendirmek, arttırmak için Peter herkese böyle bir motivasyon konuşması yapıyor. O an bir de kendi kaset çalarından, Walkman'inden dansa bir şarkı çalmasıyla beraber bu lisanslı müziklerin tadını oldukça alabiliyoruz ki ben bu tarz lisanslı müziklerin kullanılmasına hasta birisiyim. Vice City'den, G T A üç, Vice City ve San Andreas'tan gelen bir huy bu benim için. Bu tarz lisanslı müzikleri çok zekice kullanan, işte Metal Gear Solid beş Phantom Pain olsun, ne bileyim Death Stranding olsun, bu tarz yapımlara bayılıyorum ben. Müzikleri çok zekice kullanan oyunları gerçekten seviyorum ve Guardians of the Galaxy cılkını da çıkarmadan tam dozunda, kimi zaman ara sahnelerde, kimi zaman da dövüşlerde bahsettiğim gibi bizlere sunuyor. Oyun Marvel's Avengers gibi online temalı, online tabanlı bir oyun değil. Oyunun belki minik bir eksisi diyebileceğim yanı, sadece ama sadece Star-Lord olarak oynuyoruz ve oyun aslında bir shooting tabanlı aksiyon oyunu olarak söylenebilir. Sadece Star-Lord oynadığımız için ve Star-Lord da elindeki silahları kullanarak düşmanlarını ortadan kaldırmaya çalıştığı için de herhangi bir yakın dövüş veya Devil May Cry'ımsı gibi böyle bir akıcı combo sistemi olmuyor ama oyun her ne kadar Peter Quill yani Star-Lord'un silahlarını kullanan bir oynanış, shooting temalı bir yapım sunsa da sürekli aksiyonun olduğu, sizin de hızlı bir şekilde oynayıp tehditlerden kaçmanız ve aynı zamanda da Guardians of the Galaxy ekibini yönettiğiniz oldukça hızlı, oldukça eğlenceli bir oyun olmuş. Aslında Star-Lord'un da oynanabilir karakter olmasının sebebi Star-Lord'un geçmişini, kendi kökenini ve Guardians of the Galaxy ekibini kurduktan sonra oturtup kopmayacak bir şekilde bir bağ kurmaya çalıştığını aktaran bir hikaye sahip. Tabi bu oyunda Collector gibi, Nova Corps gibi, e, tabi oyunun asıl villain'ını bahsetmeyeceğim ama şimdilik bahsetmeyeceğim diyeyim en azından. Birçok Guardians of the Galaxy dünyasına ait karaktere de tanık oluyoruz. Birçok dünyaya tanık oluyoruz. Yani Guardians of the Galaxy'nin sinema filmini sevenler de, çizgi romanını sevenlerin de kesinlikle mutlu bir şekilde, tabi oyunun şimdilik yüzde ellilik, yüzde elli beşlik kısmından bahsediyorum ama mutlu bir şekilde başlayıp mutlu bir şekilde de oyuna devam edeceğini düşündüğüm bir akış, bir atmosfer bizlere sunuluyor.
Bir yandan da dövüşte Peter Quill'in silahlarını ve yeteneklerini kullanırken aynı zamanda da ekibi yönlendirdiğimizi söylemiştim. Her karakterin toplamda dört farklı yeteneği var ve bu dört farklı yeteneği de aslında Star-Lord ve ekip level atladıkça edindiğimiz yetenek puanlarıyla açıyoruz. Groot ilk önce düşmanlarını işte, e, yerden ağaç parçaları çıkartarak tuttuğu bir skill'e sahipken Rocket Raccoon bir bomba atıp Drax ve Gamora da yakın dövüşte düşmanları sersemletmeye, dü-, düşmanları biraz durdurmaya yönelik saldırılara yakın mesafe hasar silahlarına sahip. Ama Peter Quill'in de sadece ateş etmediği, hem kendi silahını geliştirip hem de kendi yeteneklerini de geliştirdiği, aynı zamanda da Peter Quill'in kendi genlerinde olan babasından aldığı yeteneklerle beraber ve kendi blasterlarına yetenekleriyle de beraber bu oyuna Peter Quill'e özel dört farklı element mermisi gibi bir özellik katmışlar. Yani Peter Quill sadece silahlarındaki artık blaster ya da lazer diyelim, bunları kullanmak dışında aynı zamanda buz, elektrik, rüzgar ve plazma gibi farklı elementleri kullanıp farklı etkileri düşmanlarda ortaya çıkartabiliyor. Ki bazı düşmanlar sadece buzla kalkanları kırılıyor veya zayıflayabiliyor. Kimleri işte yıldırımla, kimleri rüzgarla gibi her bu farklı elementin kendine has özellikleri var. Dürüst olayım, bir noktada şöyle bir hissiyata kapıldım ben. Keşke Marvel's Avengers'ın hikayesi bittikten sonra açılan online modu ya da farklı farklı görevlere gitme gibi şeyler Guardians of the Galaxy'de de olsaydı diye bir hissiyata kapıldım. Marvel's Avengers'ta buna çok kapılmamıştım. Çünkü Marvel's Avengers'ın online içeriği de aslında yani içi boş, oynanış süresini arttıran, her ne kadar Marvel's Avengers'ı çok oynayıp hatta iki kez bitirdim, bir P C'de hem de konsolda bitirdim. E, hatta Hawkeye D L C'sine kadar oynadım oyunu. Black Panther'e henüz bakmadım ama keşke Guardians of the Galaxy'de de bu tarz içerikler olsaydı dedim. Sanıyorsam ben de istemsizce eleştirdiğim bu açık dünya konseptine istemsizce kapılıp oyunun bu yirmi yirmi beş saatlik oynanışını az bulmaya, az olduğunu hissetmeye başladım. Ama bu yirmi yirmi beş saatte bile çok dolu bir hikaye, çok dolu bir oynanış, çok dolu bir maceraya tanık olacağımızı söylemem gerek. Oyunun dünyasıdır, görselleridir, oynanışıdır, müzikleridir, bunları asıl incelemede de ele alacağım. Ama benim en çok hoşuma giden noktalar Collector'ın müzesine girdiğimde Marvel dünyasından ve Guardians of the Galaxy dünyasındaki eşyaları birebir görmekti. Burada kimi zaman easter egg'ler de karşımıza çıksa bir sonraki oyuna da selam niteliğinde olabilecek parçalar var. Bir kısmını videoda şu an gösterdiğim gibi. Tesseract özellikle benim çok dikkatimi çeken, Mandarin'in yüzükleri dahi oyunda karşımıza çıkarken Square Enix'in ve Eidos Montreal'in çok tatlı bir yola gitmek istediğini, çok tatlı denizlere açılmak istediğini ben hissettim. Ama şimdi Guardians of the Galaxy dediğimiz zaman yani X-Men çok daha ciddi bir dünya, çok daha karanlık bir atmosfer konsepte sahipken Spider-Man'in kendi başka bir tadı, Avengers'ın başka bir tadı varken Guardians of the Galaxy'nin tadı sürekli didişen ama bu ekibin herhangi bir kötü duruma düşse dahi beraber olup kurtulabileceği bir konsept ama sürekli didiştiği, sürekli birbirlerine laf sokup çatıştığı, Drax'ın saflığı mıdır, gerizekalılığı mı dersiniz, bu tarz konseptle öne çıkan bir e, seridir Guardians of the Galaxy ve ben oyunu oynarken sürekli karakterlerin atışması, karakterlerin söylediği sözlerden gülüp eğlendiğimi de belirtmek istiyorum. Üstüne üstlük Square Enix ve Eidos Montreal çok ilginç de bir karar almışlar ki aslında ben kendi kafamda ürettiğim, kendim yazdığım bir X-Men senaryosunda da bu tarz bir yaklaşım düşünmüş olduğumdan bu yaklaşımı bu oyunda görmek beni çok mutlu etti. O da aslında ilginç bir şekilde aynı Telltale oyunlarında olduğu gibi Star-Lord'un lider olduğunu söylemiştim zaten ekibin ve oyunda da sürekli ekibi yönlendirip işler yaptığını da belirtmiştim. Aynı zamanda Star-Lord hikayenin de gidişatına sizler aracılığıyla neredeyse her chapter'da minik minik Illusion of Choice diyebileceğim, aslında seçim olan ama oyuna etki etmeyen seçimler olsa da oyunun gidişatına birebir etki eden seçimler oluyor. Bu seçimlerle sizin kimi zaman bir achievement almanız kolaylaşırken kimi zaman zorlaşabiliyor. Kimi zaman bir bölüm başka bir şekilde oynanırken verdiğiniz başka bir kararla da başka bir yola sapabiliyorsunuz. Bu tamamen sizin seçimlerinizle alakalı. Tabi oyuna platin kupa almak istiyorsanız aynı benim almak istediğim gibi PowerPix'in hazırladığı bu Trophy Guide'dan bakabilirsiniz. En kupalara giden rahat yol hangisi vesaire gibisinden ama sürekli Star-Lord aracılığıyla bir karar vermek, ekibi bir arada tutmak ama kimi zaman da ekipte iki kişi tartışırken, çatışırken bir kişinin tarafını tutmanız gerekebiliyor. Hatta kimi zaman verdiğiniz karakterle tarafını tuttuğunuz veya tarafını tutmadığınız kişi mutlu olup gücenebiliyor. O açıdan aslında tabii bir Telltale veya bir R P G, bir Fallout ya da ne bileyim çok derin bir e, R P G oyunu gibi çok farklı seçenekleri sunmuyor. Sona etki ediyor mu henüz onu da bilmiyorum, oyunu henüz bitirmediğim için ama Chapter ikide yaptığınız bir yaklaşım, Chapter ikide verdiğiniz bir karar Chapter yedideki bir oynanışı etkileyebiliyor veya hemen o an verdiğiniz bir karar o an o oyunu şekillendirip farklı bir bölümü, farklı bir oynanışı sizlere sunabiliyor. Ama dediğim gibi tam incelemede bu seçimler ne kadar iyi, ne kadar kötü, ne kadar, nasıl olabilirdi gibi yorumlarımı da sizlere tekrardan aktaracağım. Oyunun belki başka bir açıdan eleştirebileceğim veya eleştirmek istediğim bir kısmı da bölümler ilerlemeli koridor tarzında demiştim ama herhangi bir bölümde, herhangi bir chapter'da çok fazla collectible, Çok fazla alınması gereken eşya var. Alınması gereken eşya dediğimde aslında etrafta bulduğumuz materyaller ve bu materyaller de Peter Quill'in yani Star-Lord'un hem kendi silahını, kendi pasif özelliklerini, kendi maksimum sağlığını, kalkanını arttırabilen özellikleri açmamıza yarayan malzemeler. Kimi zaman bu malzemeleri çok fazla aradığı, aradığımı, bu malzemeleri aramaya düştüğümü hissettim ve aslında kimi zaman rahatsız oldum ve istenmeden de oynanış süresini arttıran bir element mi gibisinden achievement için, herhangi bir trophy için gereken collectible'ların peşine düşmek zorunda değilsiniz ama Star-Lord'un güçlenmesi açısından, ilerideki herhangi bir boss'la işinizin birazcık daha rahatlaması açısından ve en azından Star-Lord'un bütün yeteneklerini görmek, Star-Lord'u olabildiğince güçlendirmek açısından etrafta olan bu materyalleri kasmak ve toplamak gerekiyor. Bu materyaller bir de iki çeşit, bir tanesi beyaz, bir tanesi altın ve her ikisi de neredeyse e, Workbench'te geliştirdiğiniz silahınız, kalkanınız ve pasif özellikleriniz için önemli etmenler. Bu workbench'ler genelde bölümlerin belirli noktalarında, genelde başında ve sonlarına doğru bulunuyor. O yüzden de elin, elinizden geldiğince araştırıp bu materyalleri toplarsanız da Peter Quill'in tabancalarını, sağlığını arttırırsanız herhangi bir boss'ta zorluk çekeceğinizi ben pek düşünmüyorum ki zaten oyunun kendi oynanış mekanikleri, gameplay mekaniklerini akıcı olduğunu zaten sizlere söylemiştim. Hem Star-Lord'la bir yandan siz oynarken bir yandan da Guardians of the Galaxy ekibini yönetip onlara komut veriyorsunuz. Kimi zaman da Final Fantasy on beş veya Marvel's Avengers'ı da zaman zaman görebildiğimiz ekip komboları karşımıza çıkabiliyor. Star-Lord herhangi birisine saldırırken o ara Drax'a komut verip Drax'a bir combo bitirişi yapabiliyorsunuz. Tabi bu bütün karakterlerle olduğu için Drax verdiğim sadece bir örnekti. Bahsettiğim materyalleri, ekipmanları toplamazsanız da en azından kendi verdiğiniz hasarın, kendi yaptığınız hasarın zaman zaman yetersiz olabileceğini veya olduğunu hissedeceğinizi düşündüğümü de söylemek istiyorum. Dediğim gibi henüz oyuna son bir puan vermek için çok erken ama uzun zamandır bu tarz bir ilerlemeli süper kahraman oyunu oynamadığımızı söylemem gerekiyor. Hatta kendi tadını yaratıp daha önceki süper kahraman oyunlarından da esinlenmediği için, kendisi bir şey üretmeye çalıştığı için Guardians of the Galaxy hem özgün, oynanış açısından da kendi çapında süper kahraman oyunları açısından da özgün duran ve Marvel's Avengers gibi vasat bir proje sonrası bu kadar tatlı düşünülmüş, bu kadar yerinde yaratılmış, özgün bir yapım görmek beni oldukça mutlu etti. Bahsettiğim gibi iki bin yirmi birin kesinlikle akılda kalıcı olabilecek. Tabi Game of the Year'a aday olur mu? Şu anlık pek düşünmüyorum. Yine dokuz puan verenleri yine abartı buluyorum. Bence oyunun eksiklikleri var. Özellikle de oyunun çok aptal, kimi zaman oyunu bozabilecek bug'ları, Eidos Montreal'in ünlü bug'ları aslında yine karşımıza çıkıyor. Ama bug'lardır vesairedir bu tarz şeyleri oyunun Asıl tam incelemesini ele aldığım videosunda sizlere aktaracağım. Şu anlık Guardians of the Galaxy benim için düşündüğüm zaman ya kesinlikle yedi puanın üzerinde zaten ama sekize doğru yelken açan, sekize doğru giden, sekize de bayrağını dikip orada abi ben böyle bir oyunum diyebilecek benim için bir oyuna doğru dönüşüyor. Elbette eksiklikleri var ama bu eksikliklerini içerdiği lisanslı müzikler, atmosfer, zaten tasarımlar çok güzel. Karakterlerin tasarımını da ben oldukça beğendim. İçerikler, karakterlerin kendi aralarında atışmaları ve yazılan diyaloglar, karakterler vesaire dünyası. Yani Guardians of the Galaxy'yi seven, hem çizgi romanlarını hem sinemalarını seven insanlara hitap edeceğini düşünüyorum veya Guardians of the Galaxy'ye atılmak isteyen insanları bile çok rahat bir şekilde kucaklayabilecek, Guardians of the Galaxy'yi insanlara tanıtıp sevdirebilecek bir oyun olduğunu düşünüyorum. Ki daha önce de bahsettiğim gibi hem Star-Lord'un geçmişini hem de Guardians of the Galaxy üyelerinin geçmişlerini de diyaloglar aracılığıyla, kimi zaman da ara sahneler aracılığıyla anlatan bir yapım karşımızda. Üstüne üstlük Eidos Montreal ve Square Enix'in planlarının uzun vadeli olduğunu da minik minik hissediyorum. Tabi ileride bir Spider-Man ama Marvel's Avengers'ı birleştiren bir oyun çıkar mı veya yeni bir başka bir şey çıkar mı bilmiyorum ama Guardians of the Galaxy şimdilik bile kesinlikle bir devam oyunun olacağını, eğer bu oyun tutarsa devam edeceğini, çok daha gelişerek bir şekilde oyuncuların karşısına çıkacağını hissettiren, bunu çıtlatan bir yapım. Şimdilik dediğim gibi benim fikirlerim, görüşlerim, hislerim oldukça olumlu ama bir an önce oyunu bitirip gerekirse de platin kasıp son fikirlerimi sizlerle bir an önce açıkçası paylaşmak, konuşmak ve tartışmak istiyorum. Guardians of the Galaxy'nin belki Steam fiyatı, belki Xbox fiyatı, PlayStation fiyatı tuzlu olabilir ama kesinlikle bu oyunu artık wishlistinize mi eklersiniz veya radarınıza alıp listenize mi eklersiniz, indirim mi beklersiniz bilemiyorum ama kesinlikle gözünüzden kaçmamasını istediğim, bir şans vermenizi istediğim, çok yerinde, uzun zamandır da göremediğimiz, PlayStation iki döneminden beri belki de göremediğimiz ya da Wolverine Origin'le göremediğimiz, ondan beri göremediğimiz bir, bir süper kahraman yapımı ile karşı karşıyayız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Take a second look. Show you that I love you. Back in your heart. Let you go, baby. I want you back. I want you back. I want you back. I want you back. Street, street, ooh, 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 ooh. Even one around. Show you that I love you. Back in your heart. Let you go, baby.
Ooh, just one more chance to show you that I love you, baby, baby, baby.
I want you back.
Forget what happened then.
I want you back.
Let me love again.
I want you back.
Spare me of this cost.
I want you back.
Get back what I've lost. Baby, baby, baby. Forgive what happened then. Let me love again.